Bu basın toplantısının amacı Olta Balıkçılığı Federasyonu'nun bundan birkaç ay önce maruz kaldığı haksız eleştirilere şu an itibariyle gelinen noktada ne kadar haklı olduğunu bütün Uşak'a, ilgililere beyan etmektir. Olta Balıkçılığı Federasyonu Baltalı Göleti'nde yapmış olduğu balıklandırma çalışmasından dönerken iki araç halinde Uşak'a doğru seyir halindeyken Mesudiye köyünü geçtikten sonra 9 Sele çayına bağlanan bir derede belediyenin vidanjör aracının dereye atık boşaltmasını gördük. Ve bu arada ben ve arkadaşlarım ilgili vidanjörü uyarmak maksadıyla durduk ve kendilerine ikaz ettik. Bu arada hızla vidanjör araçtaki ekip arkadaşlar hızla olay yerinden uzaklaşarak yollarına devam ettiler. Birkaç gün sonra da vidanjörün dereye atık boşaltması çeşitli haber sitelerinde ve gazetelerde yer aldı. Bu aşamadan sonra Sayın Belediye Başkanı Ali Erdoğan'ın imzasıyla belediyenin resmi web sitesinde bir yalanlama haberi yayınlandı, bir basın açıklaması yapıldı. Bu basın açıklaması sizin de zaten malumunuz. Burada söz konusu atığın boşaltılmadığı, bizlerin yanlı ve kurmaca ve taraflı bir şekilde haber yaptırdığı açıkça burada beyan edildi. Yani federasyonumuz bu konuda ve haberi yapan arkadaşlar bu konuda zan altında bırakıldı. Bu aşamadan sonra biz de kendilerine bu haberin doğru olduğunu, hukuki süreçte eğer istenirse onlarca insanın şahitlik yapabileceğini kendilerine belirtmemize rağmen herhangi bir şekilde söz konusu basın açıklamasından geri adım atılmadı. Aradan 3 ay geçti. Hakikatler bir şekilde gün yüzüne çıkıyor. Bu arada söz konusu vidanjör şoförü hakkında zaten ilgili açıklamada bir soruşturmanın başlatıldığı söylenmişti. Buraya kadar her şey normal. Yalnız gelinen noktada vidanjör şoförüne Uşak'taki bir internet haber sitesinde yer alan bilgiye göre vidanjör şoförüne 3 yevmiye ceza kesildiği bu olaydan dolayı beyan ediliyor ve haberleştiriliyor. Aynı zamanda da bu bilginin Belediye sendikası yetkilisi tarafından da teyit edildiği söyleniyor. Şimdi buradaki gelinen noktada demek ki böyle bir haber doğruymuş. Bizler bunu görmüşüz ve gereği yapılmış. Belediyenin yöneticilerin yapması gereken şuydu ilk baştan itibaren. Eğer bir basın açıklaması yapma ihtiyacı hissediyorsa şunu demek zorundaydı. Biz konu hakkında soruşturmayı başlattık. İlerleyen süreçte soruşturmanın sonucuna göre zaten işlem yapılacaktır deseydi yakışanı, en şık duranı buydu. Ama ne yazık ki yanlı, taraflı, kurmaca bir haber yapmak gibi bir suçlamayla karşılaşan Olta Balıkçılığı Federasyonu şu aşamada bu olayın doğru olduğu kendileri tarafından da beyan edilen belediye tarafından kamuoyu önünde bir özre hak kazanmıştır. Bizler Olta Balıkçılığı Federasyonu olarak bugüne kadar yapmış olduğumuz tüm işlemlerin her şeyin arkasındayız. Ancak ve ancak şu var ki asla kurumsal kimliğimize yapılan hakaret ve saldırılar da cevapsız bırakmayacaktır. Bırakılmayacaktır. Biz kendilerinden eğer ki basın bildirisi, eğer bu haber doğruysa, yani ilgili vidanjör ekibine üçer yövmiye ceza verildi ise kendilerinden söz konusu bildiriye nazaran bize ithafen yapmış oldukları suçlamaların geri alındığını kamuoyuyla açıklamalarını bekliyoruz. Eğer ki bu haber yalan ise, daha önce yaptıkları gibi bu haberi kim yaptıysa onların yalanlanmasını bekliyoruz. Aynı zamanda da eğer ki böyle bir haber doğru ise ve bunun arkasında, o bildirinin altında daha önceden beri iddia ettiğimiz şekilde Ali Erdoğan yok ise, o bildiriye kim imza attıysa, hangi bürokrat, hangi yöneticisi imza attıysa o kişi hakkında Sayın Ali Erdoğan'ın da gerekenin yapmasını ve kamuyla paylaşmasını bekliyoruz. Bu konu bizim için ivedilik arz eden, hassasiyet arz eden bir konudur. Söz konusu kurumsal kimliğimizin korunması ve kullanması açısından konuyu itinayla takip edeceğimizi, önümüzdeki dönemde eğer böyle bir açıklama gelmezse resmi yollardan, Bilgi Edinme Kanunu'ndan söz konusu hakkımızı kullanarak söz konusu disiplin kurulu kararını elde edeceğimizi ve konuyu hukuka, adalete taşıyacağımızı buradan beyan ediyoruz. Biz Sayın Başkanımızdan daha önce de belirttiğim üzere muhtelif defalar belirttim. O bildirinin altına imzayı kim attıysa, kim yazdırdıysa o kişi hakkında, o kişiler hakkında mutlaka gereğinin yapılmasını bekliyoruz. Başka bir talebimiz yoktur. Herkese saygılar sunuyorum.